Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bulut teknolojisi nedir, hangi alanlarda kullanılır ve ne gibi avantajları vardır bunlardan bahsedeceğiz. Bilindiği üzere artık büyük dosya boyutlarıyla işlemler yapıyoruz. Gerek çalışma ortamımızda gerekse normal hayatımızda birçok video, fotoğraf ve benzeri gibi birçok verimizi telefonumuzda, tabletimizde, bilgisayarımızda depoluyoruz. Ancak yeri geliyor kullandığımız cihazların kapasiteleri artık yetmiyor. Buradaki durumda imdadımıza bulut teknolojisi yetişiyor. Gelin hep birlikte cloud bulut teknolojisini inceleyelim. Bulut bilişim olarak da anılan bulut teknolojisi bilgisayar, telefon, tablet ve sunucu gibi tüm cihazlar arasında zaman ve mekan kısıtlaması olmadan veri paylaşmasına olanak sağlayan internet tabanlı bir veri depolama hizmetidir. Bulut teknolojisi sunucu, depolama, veri tabanı, ağ, yazılım, analiz ve makine zekası gibi bilgi işlem hizmetlerinin internet tabanlı bulut bilişim ağı ile kullanıcılar arasında kaynak paylaşımını sağlayan bir online hizmet türüdür. Bulut bilişim, kullanıcılar ve teknoloji şirketleri açısından pek çok avantaj sağlar. Gelin bu avantajlardan birkaç tanesine değinelim. Birinci avantajımız maliyet tasarrufu. Bilgi işlem çalışmalarının bulut üzerinden yapılması, veri merkezi kurma, donanım ve yazılım satın alma gibi yatırım giderlerinin ve altyapı masraflarını ortadan kaldırarak maliyetleri azaltır arkadaşlar. Bir diğer avantaj hız. Bilgi işlem kaynaklarına ulaşım, kurulum ve kullanımın dakikalar içerisinde gerçekleştirilebilmesi işletmelere kapasite planlama, esneklik ve hız açısından avantaj sağlar. Verimlilik. Şirket içi veri merkezi ihtiyacını ortadan kaldıran bulut teknolojisi, çalışanların daha önemli iş hedeflerine yönelebilmesini sağlayarak zaman ve performans açısından verimlilik sağlar. Küresel esneklik. Bilgi işlem gücü, depolama ve bant genişliği gibi bilişim teknolojileri kaynaklarına coğrafi konum ve zaman fark etmeden istenilen anda ulaşabilmesi küresel anlamda esnek ölçeklendirme imkanı sunar. Performans. Bilgi işlem hizmetlerinin dünya çapındaki veri merkezleri ağında çalışması ve donanımların en son sürümde kullanılması sayesinde düşük ağ gecikmesi ve ekonomik ölçeklendirme gibi hız, verim ve performans açısından avantaj sağlar. Güvenlik. Bulut sağlayıcısının güçlü ilkeleri kullandığı teknoloji ve denetimleri sayesinde verileriniz, uygulamalarınız ve altyapınız olası tehditlere karşı güvence altına alınır. Ve son olarak son avantajımız erişim. İnternet bağlantınız olduğu sürece bulut bilişim hizmeti sunan uygulamadaki verilerinize 7/24 kesintisiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bu kadar tercih edilen bulut teknolojisinin avantajları olduğu gibi dezavantajları da mevcuttur. İnternet ortamında saklamış olduğumuz verilerimize internet bağlantımızın olduğu her lokasyon üzerinden erişilebileceğimizi söyledik. Peki internet olmayan yerden dosyalarımıza erişebilecek miyiz? Ne yazık ki hayır.
Eğer internet olan farklı bir yerdeyseniz ve kullanmış olduğunuz internet bağlantınız düşük hızda bir internet ise veri alışverişiniz de doğru orantılı olarak yavaş olacaktır. Kullanıcıların büyük çoğunluğu bulut teknolojisindeki güvenliğe önem vermektedir. Bulut erişiminize ikinci kişiler tarafından açık bulunması durumunda erişim sağlanarak verilerinizin ele geçirilme olasılığı da yok değil. Bunun için bulut erişiminizi güçlü karakterdeki şifrelerle güvene alarak korumanızı arttırabilirsiniz. Bulut teknolojisinde bilgi işlem türleri farklı kullanıcı gereksinimlerine çözüm sunmak amacıyla 4 ayrı mimari model temelinde geliştirilmiştir. Bunları sırayla bir inceleyelim. Public Cloud yani genel bulut. Altyapı ve bilgi işlem kaynakları Microsoft Azure gibi üçüncü taraf bulut sağlayıcılarına aittir. Bulut uygulama hizmetlerine erişim web tarayıcısı üzerinden ücretli veya ücretsiz hesap açılarak sağlanır. Community Cloud yani topluluk bulutu. Devlet kuruluşları gibi ortak özelliklere sahip kullanıcılara yönelik organizasyonlar arası dahili ve harici yönetim imkanlarının bulunduğu altyapı paylaşım türüdür. Hibrit Cloud yani melez, diğer adıyla karma bulut. Genel ve özel bulut arasındaki veri paylaşımına imkan sağlayarak dağıtım kolaylığı açısından esneklik sunar. Güvenlik ve gizliliğin önemli olduğu durumlarda tercih edilir. Bir diğeri ve sonuncusu Private Cloud yani özel bulut. Genellikle büyük şirketler tarafından tercih edilen bilgi işlem kaynaklarının tek bir kuruluş tarafından kullanıldığı bulut teknolojisi türüdür. Günümüzün hayat kurtaran teknoloji hizmeti olan bulut depolama servisleri ücretsiz ve ücretli seçenekleri ile kullanıcılara güvenilir çözümler sunuyor. Google Drive, Apple iCloud, Dropbox, Yandex Disk, Microsoft OneDrive, Amazon Drive, SpiderOak, Box, Tresorit, eDrive. Son olarak bulut teknolojisi kullanımı ilerlediğimiz yıllarda çok daha artacak. Fiziksel anlamda hiçbir şekilde elle tutulur bir verimiz olmayacak. Kişisel ya da kurumsal tüm işlemlerimiz soyut olduğunu düşünebileceğimiz datalar olarak barınacaktır. Umarım faydalı bilgileri anlatmışımdır. Videomuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.